İdrak et Süleyman. Unutma. Tevazu içinde ol. Bütün şeref ve irade senin değildir. Rabbine şükret ve nefsine üstünlük verme. Zinhar kibre düşme. Sen hakka karşı hayalı, halka karşı vefalı ol.
Hayırlı sabahlar hünkârım. Divan toplantısına teşrif edecek misiniz?
Elbette Pargalı. Hayırdır Pargalı, başka ne var? Biraz telaşlı görünüyorsun.
Ee, bir husus daha var hünkârım. Denizcilerimiz Akdeniz'de iki İspanyol gemisine el koymuşlar. Getirip Galata'ya bağlamışlar. Mühim esirleri olduklarından bahsediyorlar.
Kimmiş bu mühim esirler?
Kulağıma bazı şeyler geldi. Lakin hala araştırıyorum. Gerekli malumatı öğrenince size de haber vereceğim.
Âlâ. Gidelim divan toplantımızı yapalım.